Tabii e, Ahmet Çalık ve Serdar Gürler'in olmaması bence büyük handikap Konyaspor adına. Beşiktaş'ta da Rozier tabii en büyük handikap. Çünkü Alex Teixeira, N'Koudou e, bu isimler biraz daha hani Beşiktaş alıştı en azından onlarsız oynamaya. E, oyun yapısında değişiklik olacak mı Konyaspor'un? Bu tarafı çok önemli çünkü e, özellikle tandemde Ahmet Çalık'ın olmaması, her ne kadar geçtiğimiz maçta biraz hatalı oynasa da Ahmet Çalık yine de güven veren bir performansı vardı son maçlar üzerinde. Yani Konyaspor'un yaptığı on sekiz müsabaka üzerinde e, iyi bir tam, tandem görüntüsü verdi. E, tabii burada İlhan Hoca'nın e, nasıl bir anlayış içerisinde olacağı, çünkü diğer tarafta Önder Hoca'nın da bir Oğuzhan tercihi var Beşiktaş'ta. Oldukça da iyi bir performans sergileyen Beşiktaş'ın özellikle o bağlantı oyuncusu problemini neredeyse belki son iki maçta çözen bir Oğuzhan'dan bahsediyoruz. Burası değerli ama biraz yumuşak kalabilir mi Konyaspor? Çünkü çok dirençli bir takım. Josef Pjanic, Oğuzhan o merkezi kapatabilir mi? Ben de o soru işareti var. Burada Oğuzhan'ın e, biraz yüksek performans vermesi gerekiyor. E, yoksa bu merkezi Konyaspor'a teslim edebilir Beşiktaş. Çünkü e, Konyaspor özellikle merkezi çok iyi kapatan bir takım. E, oradan gelmesine izin vermeyen bir takım. E, dediğim gibi yani Oğuzhan'ın performansı aslında maçı tayin edecek diye düşünüyorum ben.
Mehmet Emin Uluç, Önder Hoca ile birlikte Beşiktaş'ta Sergen Hoca sonrası bir oyuncu performansı anlamında da bir çıkış gözlemledik ve kazanan Beşiktaş bakalım son hafta da Konyaspor karşısında neler yapacak ki bu biraz da teknik adam arayışını şekillendirecek gibi görünüyor Beşiktaş'ta. Beşiktaş'ı takip eden muhabir arkadaşlarımızın da söylediği bu. Bugün Konyaspor karşısında galip gelirse Süper Kupa'da oynanacak Antalyaspor maçından da bir galibiyet elde edilirse belki de Önder Hoca'yla sezon tamamlanacak.
Öncelikle hava gerçekten soğuk. Sercan'ın ellerini göremediğim için gerçekten soğuk.
<laughs> Demek ki gerçekten soğuk. <laughs> Evet.
Gerçekten soğuk. Ee,
Mikrofonu nasıl tuttu?
mikrofon ayrı. Mikrofonu mecbur tutuyorsun ama normalde onun böyle tabii.
Sercan'ın o diğer eli sürekli hareket ediyor olması gerek.
Sercan şunu yapar mesela. Burnundan ameliyat oldu. Döneri keserken bunların hepsini hepsini yapar. Onlar çok e, renk katıyor gerçekten. E, Sercan'a ve tüm e, çalışanlara, orada o soğukta görev yapan herkese
Evet.
Evet.
e, hem başarılar diliyoruz hem de Allah yardımcıları olsun. Kolay bir şey değil. Şimdi Önder Hoca ile ilgili şunu söyleyeceğim öncelikle. Sen de sordun, iyi de oldu, güzel orta. Vurayım gol olsun. Şimdi Önder Hoca Konya maçındaki sonuca göre, ki bu arada anlaştıklarına ve sezon sonuna kadar devam edeceklerine dair haberler de geliyor ama e, kesinleşmiş değil. Bu arada Önder Hoca'nın başarısı da sürpriz değil. Neden biliyor musun?
Neden?
Hepimizin bir nedeni vardır.
Var tabii, çünkü Erenköylü. Bizim mahallenin çocuğu. Bizim mahallenin çocuğu. Ne bekliyorsun yani? Tabii ki başarılı olacak. Komşumuz. Ee, tabii tabii.
Biz de Mehmet Emin Uluç'la komşuyuz.
Önder Hoca bizim komşumuz olarak tabii ki başarılı olacak yani. Ee, şaka bir yana şöyle bir durum var. Şimdi e, şu maç kazanırsa devam edecek, bu maç kazanırsa. Şimdi o maçlar içine Konya'yı eklemek çok akılcı bir şey değil. İşte hepimiz biraz önce Konya'dan bahsederken övgüyle metiyeler düzdük. Bugün Süper Lig'deki Konya ve Beşiktaş'ı bir kenara bırakalım. Kaç takım oluyor? on sekiz. on sekiz takımdan herhangi birisi Konya deplasmanına gidip ben kazanırım arkadaş diyebilir mi? Böyle şey mümkün mü? Böyle bir gücün, güvenin var mı? Serdar Gürler'in olmamasına rağmen. Konya deplasmanından galibiyete dönmek kolay iş değil. Ama öyle bir konu e, bahis var ki işte e, hoca kazanırsa devam eder, kaybederse. Herkes kaybedebilir Konya deplasmanında. Ve Önder Hoca şunu gösterdi bize. üç maç, iki galibiyet, bir beraberlik. Ki bir tanesi Kadıköy deplasmanı. üç maçta da geriye düştü ama geriye döndü. Ve güçlü dönüşlerdi bunlar. Şimdi Konya maçında da skordan bağımsız olarak Beşiktaş ne oynayacak? Futbolcuların bireysel performansında ne olacak? Takımın reaksiyonu ne olacak? Bütün denklemde orada nasıl bir tarafta Serdar'ın yokluğu hücum organizasyonunu etkileyecekse öbür tarafta Rozier var. Rozier senin savunmadaki en önemli adamın olduğu gibi hücumda da son derece takıma ahenk katan, ritmi artıran bir adam. Bütün bunları düşünüp konuşmak lazım ve bireysel olarak futbolcu performansının öne çıktığını söylüyoruz. Şimdi Serdar Kelleci diyor ki Oğuzhan'ın performansı. Oğuzhan kim? Düne kadar Oğuzhan Beşiktaş denkleminde yoktu. Önder Hoca göreve geldi. Ve sen diyorsun ki Oğuzhan'ın performansı.
Tabii.
Bak şimdi performans beklenen bir Oğuzhan'a dönüştü şimdi.
Israrla.
Üç maçta. Üç, yani hoca geldiğinden beri.
Onu bilmem.
Şimdi Batshuayi. Batshuayi diyor ki maçta diyor gollerini izleterek diyor hazırladım diyor. Şimdi bir akıl diyor ki kardeşim şu kadar para veriyorum adam da Batshuayi gollerini izlemesine gerek mi var gol atmak için diyor. Ama öbür yandan diyor ki insan, futbolcu da olsa insan, makine değil bunlar. O dokunuşu hissedince reaksiyon veriyor. Farklı reaksiyon veriyor. Batshuayi diyor ki bir tane adam geldi. Benle ilgileniyor. Birebir ilgileniyor. O ilgiyi, o yakınlığı, o samimiyeti hissedince bir adım fazla koşuyor. Düştüğü yerden daha çabuk kalkıyor. Daha fazla emek harcamaya başlıyor.
Hı hı.
Önder Hoca'nın, Sergen Hoca bunları yapmıyordu demiyorum asla ama kaybedilmiş bir şeyi tekrar inşa etme çabasıyla Beşiktaş farklı bir yola girdi.
Evet.
Bu Önder Hoca, bu Beşiktaş bu zihniyetle başarılı olabilir. Bu ışığı veriyor.
Konya referans maç olmamalı mı?
Olmaz.
Oyun olarak ama ben burada varım.
O skor olarak bak.
Yani referans maç skor olarak değilim ama bugün oyun olarak Beşiktaş takımı o geçtiğimiz on beş maç atıyorum Önder Hoca'dan önceki,
Skor olarak olmaz. Skordan bağımsız dedim. Tabii ki oyun olarak. Tabii ki. Oyun olarak her maç referanstır abi. Oyun olarak.
tabii oyun olarak hemfikirim ama tabii e,
on bir on bir hakemden bağımsız oyun olarak. Onu ekleyeyim ama.
ama şu tarafı da önemli. Şimdi e, Batshuayi'ye işte bir maç görüntüleri izletilmiş.
Attığı goller.
Tamam hani attığı goller izletilmiş. Ya, kusura bakmayın da Sergen Hoca'nın geçen sene Larin'den tut, Ghezzal'ından tut dokunuşları. Hı hı. Yani Sergen Hoca bunları yapmıyor muydu? Bence bunları yapıyordu. En hasıyla yapıyordu.
Onu söyledim ben zaten.
Senin için söylemiyorum ama genel olarak hı hı.
Evet.
söylüyorum. Yani burada e, her zaman şu taraftayım. Sergen Hoca'ya şu haksızlığı yapmayalım. Yani on beş maç sonunda Sergen Hoca başarısız oldu. Sergen Hoca gitmeliydi. Ben hiç bu tarafında yer alamadım.
Asla kabul. Hayır, asla. Yok.
Çünkü e,
Peki neye bağlıyorsunuz? Sergen Hoca'dan bahsetmişken hemen şunu sorayım o zaman. Evet, geçen sezon bambaşka bir Beşiktaş. E, bu sezon e, hocanın istediği takviyelerle birlikte geçen sezonun kadrosunun korunması ama bu kez bambaşka bir performans.
ben futbolcuların performansına bağlıyorum.
Neden?
Yani nihayetinde
Demek ki futbolcularla arasında o zaman şunu mu söylemek istiyorsunuz? Geçen sezonki ilişki yoktu bu sezon.
ya ama ben anlamadım. Şimdi Sergen Hoca bir profesyonel. Futbolcular da profesyonel. Bu adamlar yapması gereken şeyleri yapmak zorunda değil mi? Evet. Yani benim işte patronla ilişkim kötüymüş.
Hı hı.
Ya ben görevimi yapmayacak mıyım patronla ilişkim kötü diye? Beşiktaş futbolcusu kendine iyi bakmadı. Beşiktaş futbolcusu iyi performans sergilemedi. Sonra bu işin müsebbibi Sergen Yalçın çıktı.
Peki gittikten sonra o zaman neden performanslar tekrar yukarı çıktı?
İşte zaten bu soruyu sormak lazım. Ne oldu da?
Demek ki acaba hocayla mı aralarında bir sıkıntı vardı?
Yani ya Önder Hoca'nın elinde sihir, ya şu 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 şurayı kaldıralım artık Türk futbolundan. Önder Hoca'nın elinde sihirli değnek vardı. Batshuayi'nin performansı arttı. Bir haftada mı değişti her şey? Yani bu bunu bu, bunu asla demem.
Değil.
Yani burada o zaman ben futbolcuyu bu işin müsebbibi haline getirmek zorundayım. Sen Fenerbahçe maçında aslanlar gibi o topu oynuyorsan ama iki hafta önce Sergen Yalçın o takımın başındayken o Sergen Yalçın'ı yedek kulübesine kilitliyorsan ben burada futbolcuyu kabahatli bulurum. Hatalı demiyorum bakın, kabahatli bulurum diyorum. O yüzden de tabii ki bugün Önder Hoca'nın yaptığı işler kıymetli ama bunun için hani üç maç özelinde değil, biraz daha tabii ki e, zamana ihtiyacı var.
Tabii ki.